Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde olay, kürsüye yürüyüp mikrofonla bilgisayara vurdular. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde İYİ Partili Taylan Yıldız'ın sosyal medya yasasına karşı çıkması nedeniyle AK Partili vekiller kürsüye geldi ve mikrofonla Yıldız'ın bilgisayarına vurdu. O anları Taylan Yıldız kendi telefonuyla kayıt altına aldı. İşte o görüntüler.
Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Canlı yayın yapıyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sakin ol. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buyurun. Buyurun. Buyurun, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Mikrofonu vuruyor. Alın bunu her yerde paylaşın. Mikrofonu vurdu, gördünüz mü? Böyle işte ya. Yani bunlarla uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlarla uğraşıyoruz ya. Ya sizin sesiniz olmak bu kadar zor olmamalı ya. Bu kadar zor olmamalı kardeşim. Görüyorsunuz işte durum bu. Durum bu. Lütfen size desteklerinizi bekliyorum. Lütfen bugün burada olanları her yerde paylaşın. Her yerde paylaştırın. Ve insanlar görsün. Şu bir tane hashtag'e ya. Bir tane hashtag'e. Bir tane hashtag'e tahammülleri yok. Sizin tweetinize mi sonra tahammül olacak? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Buyurun. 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 Ha? Yok yok yok. Aynen böyle. Aynen böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam. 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 Böyle, yok. Müsaade işte, müsaade işte, tamam. Yok, bir, bir saniye, insanlar bekliyor. İnsanlar bekliyorlar. Yok, e, bak B G olarak arkanda olacağız demiştiniz arkadaşlar. Canım. Tamam, ara.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.